Mutlu günler sevgili izleyiciler. Pamukkale TV ekranlarında bir Çapraz Açı programımızla yeniden sizlerle birlikte olmanın mutluluğu ve heyecanı içerisindeyiz efendim. Efendim yine dop dolu programlarımızla siz değerli izleyicilerimize bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Dilimizin döndüğü kadar ve konuklarımızı siz değerli izleyicimize tanıtacağız. Kim var bugün? Yeniden Refah Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Fevzi Yapıcı Bey var. Ayrıca de Necmettin Erbakan, rahmetli Necmettin Erbakan haftası dolayısıyla da kendisini davet ettik ve davetimize icabet etti. Hem bu esnada devletimize çok büyük emekleri olan, görev üstlenmiş, gerçekten o saygınlığı, o mütevaziliği, o konuşma üslubu ile devlet adamlığını göstermiş olan Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. İnşallah o mütevaziliği tüm siyasi partilere ulaşmıştır diye düşünüyorum. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hamdolsun. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Bir Fevzi Yapıcı'yı tanıyalım.
Evet.
Yeni açan ekranlarını izleyicilerimiz olabilir. Yurt dışından, yurt içinden izleyicilerimiz. Fevzi Yapıcı kimdir Sayın Başkan?
Fevzi Yapıcı 1971 doğumlu, Denizli doğumlu. İki çocuğumuz var. Bir kızımız, bir oğlumuz. Kendim optisyenim, gözlükçüyüm. 35 senedir sektör olarak faaliyet göstermekteyiz. Yeniden Refah Partisi İl Başkanıyım. 3 Temmuz'da göreve geldim. Yaklaşık 6 ay oldu. Ve mücadelemize devam ediyoruz siyasi alanda.
Neden siyaset? Öyle başlayalım.
Neden?
Sonra gidelim. Neden siyaset?
Şimdi biraz sonra rahmetli Erbakan hocamızın anma haftasının dolayısıyla onu anlatmak isterim biraz.
Tabii ki.
Çünkü gençlerimiz çok fazla bilmiyor nasıl bir mücadele vermiş. En alttan başlayıp en üste doğru mücadele, en üstte de siyasette mücadele veriyor. Her yolu deniyor yani üretimden, işte eğitimcilikten fabrikasına kadar. Neden siyaset? Doğruların, adaletin hakim kılınması için mücadele etmek lazım. Bunun da en doğru yeri siyaset diye düşünüyoruz.
Ne kadar güzel. Ama doğru yapmak lazım diyorsunuz.
Doğru yapmak lazım.
Peki Yeniden Refah Partisi yeni kurulan bir parti. Tabii Saadet Partisi var, işte Hak Parti var, Yeniden Refah Partisi var. Şöyle üçlüye baktığınız zaman aslında milli görüş havasında oluşan bir siyasi parti. Bu Yeniden Refah Partisi bu milli görüşün neresinde hocam?
Evet.
Tam merkezinde diyelim. Neden merkezinde? 23 Kasım 2018'de kuruldu. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan. Kendisi elektrik ve elektronik mühendisi. Ayrıca yönetim ve organizasyon dalında da doktora yapmış. O yüzden çok yoğun çalışan bir partiyiz. Organizasyon konusunda çok iyi olduğu için bizi oldukça çalıştırıyorlar diyelim. Yeniden Refah Partisi 17 Kasım 2019'da Büyük Kongresini, ilk kongresini yaptı. 45 bin kişinin üstünde bir kongreydi. Ankara'da içi dışı her taraf doluydu. Bu da gösteriyor ki yeni bir oluşuma ihtiyaç var. Milli görüşü birçok insanımız bilir. Üretimde ve tüketimde millilik, aynı zamanda adil düzen devamlı savunurdu rahmetli hocamız. Orada paylaşımda adalet, eğitimde adalet, her şeyde adaletli davranmak ve o şekilde insanları yönetmek.
Ta kendisi diyorsunuz Milli Görüş'ün Yeniden Refah Partisi.
Ta kendisi. Aynen.
Peki çalışmalarınız nasıl gidiyor? Önce Denizli kapsamında bir bakalım. Teşkilatlanma çalışmalarınızı tamamladınız mı? İlçe teşkilatlanması, il teşkilatlanması ve nasıl bir yol izliyorsunuz?
Evet.
Sonuçta seçime hazır mı Denizli olarak diye söyleyeyim. Sonra ülke geneline geçelim.
Evet. Şimdi seçime katılmaya hak kazanan partilerden bir tanesiyiz. Yani erken seçim dillendiriliyor. Tabii kesin süreç belli olacak önümüzdeki dönemde. Denizli olarak seçime hazırız. Teşkilatlanmalarımız yine devam ediyor. Üye kayıtlarımız 100 bin üstünde üyemiz 106 bindi geçen ayda. Bu sene sonu itibariyle 300 bini şey yapıyoruz. Birkaç ilçemiz var teşkilatlanma çalışmalarımızı yaptığımız.
Bir saniye, bir saniye.
Buyurun.
Denizli değil mi 106 bin üye?
Hayır, Türkiye çapında, Türkiye çapında.
Türkiye genelinde. Evet.
Burada da hem üye çalışmalarımız hem teşkilat çalışmalarımız devam ediyor. Pandemi süreci malumunuz. O süreçte elimizden geldiği kadar, dokunabildiğimiz kadar insanlara dokunmak istiyoruz. O anlamda 12 ilçede pazar yeri ziyaretlerimizi yaptık. Onun haricinde esnaf ziyaretlerimiz de devam ediyor. Televizyon programlarımız var. Devam ediyoruz. İyi bir şekilde gidiyor.
Teşkilatlanmaya devam edeceğiz diyorsunuz.
İyi bir şekilde gidiyor. Teveccüh çok fazla. Bir dip dalga olarak geliyoruz. Bunu her yerde, her insanımızdan duyuyoruz. İnsanlar bunu bize canlı olarak dile getiriyorlar.
Peki şu soruyla karşı karşıya kalıyor musunuz? Neden yeniden bir parti kuruldu diye, yani yeniden bir Refah Partisi adı da üzerinde yeniden bir Refah Partisi.
Şimdi, evet.
Neden yeniden bir Refah Partisi? Yani Refah Partisi olsa daha iyi olmaz mıydı diye sorular geliyor mu size?
Şimdi Refah Partisi kapatıldı. Aynı isimde bir parti kurulamıyor.
Batıldı biliyorum canım.
O yüzden yeniden Refah Partisi olarak Şu anda bu şekilde kuruldu.
Diyor.
Bunun olması gereken de bu. Ama yani neden Saadet'te devam etmedi vesaire gibi sorular. Bunu Genel Başkanımız Fatih Erbakan çok güzel bir şekilde izah ediyor. Bir sürü zorlamalar, sıkıntılar yaşadı. Ayrıntısına girip de hani işin dedikodu kısmına girmek istemiyorum ama bu şekilde gerekti. Zaten Saadet Partisi bir anlamda görevini, misyonunu tamamlamıştı. Geçenlerde görüyorsunuz birleşmeden falan bahsediliyor. Biz dimdik ayakta Milli Görüş'ün kalesi olarak buradayız.
Yani birleşmeden kast ne? Sizinle mi birleşecek?
Hay bizimle değil, Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmeler oldu. Neden ayrı partiyiz, niye birleşmiyoruz şeklinde demeçler var zaten, duymuşsunuzdur.
Ha. Diyorsunuz biz siyasi parti olarak, tek parti olarak seçimlere girmeye hak kazandık ama mücadelemizi veririz diyorsunuz.
Devam ediyoruz. Evet.
Peki tabii ben Refah Partisi'nin şeyde sordum. Mübalağa olsun diye sordum.
Evet.
İşte kapatılmaya doğru yol aldık.
Evet.
Amacım da neydi? 28 Şubat'a yaklaşıyoruz. Ve 28 Şubat'ta da bir olay yaşandı.
Aynen. Evet.
Türkiye gündeminde. Ben tüm darbelere karşı bir insan olarak söylüyorum.
Evet.
Darbenin oradan buradan şuradan gelmesi çok önemli değil. Ülkeye en büyük zarar, en büyük götürüsü olan her şey darbeyle başlamıştır. Darbeyle bitmiştir. Darbenin adı olmaz bile gündemde. Tabii 28 Şubat'a yaklaşıyoruz.
Evet.
Refah Partisi olayını çok iyi şu an gözümün önünden geçti mesela.
Evet.
Anlatır mısınız biraz?
Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Yani Necmettin Erbakan Hoca'yı biraz tanıtalım.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Dedim ya hani bizim yaşımızda olanlar bilir veya bizden büyük olan abilerimiz, ablalarımız ama genel olarak baktığımızda gençler bilmiyor.
Söz sizde hocam.
1997'den sonrası için çok daha farklı. 2002'de geldi iktidara AK Parti, devam ediyor. Türkiye siyasetinin damgasını vuran Profesör Doktor Necmettin Erbakan diye sözümüze başlayalım. 29 Ekim 1926'da Sinop'ta doğdu. Dinin yıldızı anlamına gelen Necmettin ismi ailesi tarafından verildi. Babası ağır ceza hakimiydi. Çocukluğu babasının görev yaptığı Kayseri ve Trabzon'da geçiyor. Ondan sonra babası emekli olduktan sonra İstanbul'un Fatih semtine yerleşiyorlar. Rahmetli Erbakan Hoca süper zeka bir insandı. Şimdi bakıyoruz mesela insanlar, herkes hakkını teslim ediyor. O zaman için belki karşı olanlar bile bugün Erbakan Hoca hakikaten bu Suriye konusunda, Kuzey Irak konusunda, Siyonizm konusunda ki Siyonizmi ne olur yani şu andaki ismiyle küreselciler diyoruz değil mi? Medyada var. Onun haricinde küresel para baronları, ben tefeciler diyorum ben ona kısaca mantık olarak, isim olarak. Bu şekilde onu ilk ifşa edendir. Bu sistemi ortaya koyandır. Bunu herkesin aslında bilmesi lazım. Bütün insanlığın, bırakın sadece Türkiye'yi, Avrupa'yı veya bütün dünya insanının düşmanıdır o anlamda. Neyse devam edelim. Türkiye'nin köklü liselerinden İstanbul Erkek Lisesi'ne başlıyor. Birincilikle bitiriyor orayı. O zamanlar Lise birincilerine üniversiteye sınavsız giriş hakkı veriliyor. Hocamız kabul etmiyor. Diyor ki ben hak ederek şey yapacağım. Büyük bir başarıyla İstanbul Üniversitesi makina bölümünü kazanıyor. Yine üniversiteyi de birincilikle bitiriyor ve üniversitede ulaştığı notu hala da ulaşamadığı denir daha İstanbul Üniversitesi makina bölümünde onun ulaştığı nota ulaşamadığı söylenir. Üniversiteyi bitirdikten sonra 3 senelik bir asistanlık süreci var. Başarısından dolayı, bitirme tezindeki başarısından dolayı 1951'de İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından Almanya'daki Aachen Üniversitesi'ne gönderiliyor. Burada 1,5 yılda doktora tezi dahil 3 tane tez hazırlıyor. Alman Ekonomi Bakanlığı için oradan bir teklif geliyor çalışma şeyi. Onun için dizel araçlarda püskürtme yakıt nasıl tutuştuğunu matematiksel olarak dünyada ilk döken insan olarak bilim çevresi tarafından büyük ses, yankı uyandırıyor, ilgi geliyor. Dünyada ilk defa fabrika, motor fabrikası olan Dodge Motor, aynı zamanda Leopard tanklarının da fabrikası oraya davet ediliyor. O vesileyle Almanya'daki bütün sanayileri, sanayi üstüne ne varsa ağır sanayi fabrikaları komple geziyor. 27 yaşında Türkiye'nin en genç doçenti olarak. Ondan sonra savaş çıkmış bir Almanya'da, yerle bir olmuş bir Almanya'da bu gelişme, bu kalkınma nasıl oluyor? Bunu Türkiye'ye uyarlamamız lazım diye Türkiye'ye gelmek istiyor. Büyük ısrarlar oluyor. Israrlara rağmen geri dönüyor. Ondan sonra dönünce İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ilk yerli motoru yapıyor. O günkü hükümetin desteği ve 200 tane inanan insanla gümüş motoru, daha sonra pancar motoru olarak dönüştü. 1960 yılında gümüş motoru seri üretime geçiyor, motor üretmeye başlıyor. Ondan sonra gümüş motorun yönetimi el değiştirdikten sonra tekrar üniversiteye gidiyor. Erbakan'a göre, rahmetli hocamıza göre ülkenin sanayileşmesinin önünde en büyük engel Odalar ve Borsalar Birliği olarak görüyor. 1966'da profesör olduktan sonra Odalar Borsalar Birliği Sanayi Daire Başkanlığı'na geliyor. Ondan sonra da Genel Sekreterliğe geçiyor. Tüm Türkiye'de dağıtılması gereken kredilerin burada görüyor ki o sekreterlik döneminde sadece İstanbul, İzmir ve gelişmiş olan bölgelerdeki fabrikalarda Zaten sistemini kurmuşlar. Ekonomik olarak da iyi. Sadece onlara bu kredilerin yönlendirildiğini görüyor ve bunun yanlış olduğunu düşünüyor ve diyor ki bunun diyor Avrupa'nın en ücra köşesine kadar taşrada her ilde olması lazım ve bu kredilerin, desteklerin kullanılması lazım ki oralarda da fabrikalar kurulsun. Bu şekilde sanayileşme ülke geneline dağılsın diye adaletli bir şekilde olsun istiyor bu dağılımın.
Evet.
Türkiye Odalar Borsalar Birliği başkanlığı seçimlerine giriyor. Büyük bir farkla kazanıyor. Ama bu rantiyeci kesimin baskısıyla dönemin Başbakanı Süleyman Demirel tarafından seçimler iptal ediliyor. Ondan sonra kabul etmiyor bunu. Zorla ofisinden, işte bürosundan çıkarılıyor bu şekilde. Bakıyor bu da olmuyor. Yani hem eğitimci ol, fabrika kur, ondan sonra Odalar Borsalar Birliği'ne gel. Ne yapmak lazım? O zaman siyasete girmek lazım. Önümüzde engel olarak o var. Oraya şey yapalım. Mücadeleyi siyasete vermeye uygun görüyor. Ondan sonra önce Adalet Partisi'nden milletvekili olmak istiyor. Ama Süleyman Demirel'in vetosu olunca Konya'dan bağımsız milletvekili adaylığını koyuyor ve meclise giriyor. Girdikten sonra Adalet Partisi'nden de 17 arkadaşı, inançlı arkadaşını alarak Milli Nizam Partisi'ni kuruyor. Bu şekilde siyaset şeyi başlıyor. Ama parti 1,5 sene sonra kapatılıyor. Daha sonra Erbakan vazgeçmiyor. Bir yıl sonra Milli Selamet Partisi'ni kuruyor. Daha sonra biliyorsun 1973-74'teki Kıbrıs Barış Harekatı, CHP ile MSP koalisyon hükümeti kuruyorlar.
Arkasında.
Başbakan yardımcısı oluyor. O süreçte Kıbrıslı Türkleri zulümden kurtarılıyor. Mücadele veriliyor. Bu esnada, bu hükümet zamanında 3 senede 250'den fazla fabrika kuruluyor. Fabrikaya temel atma yapıyor. Buğday üretimi yıllık 10 milyon tondan 20 milyon tona. Hayvancılık et üretimi 125 milyon tondan 625 milyon tona çıkarılıyor. Ve sonuçta süreçte biliyorsunuz yeniden bir darbe 12 Eylül 1980'de darbe oluyor. Milli Selamet Partisi kapatılıyor. Erbakan hocamız 36 yıl hapis cezası yargılanıyor ama beraat ediyor ama yasaklı duruma düşüyor, siyasi yasaklı. 1982 Anayasasının siyasi yasağının referandumda kaldırılıyor. Daha sonra Refah Partisi Partisi'nin tekrar siyasete dönüyor. 1996'da Doğru Yol ile Refah Yol hükümeti kuruluyor. 54. hükümet. Bu süreçte faizcilere karşı mücadele veriliyor. Nasıl bir mücadele? Havuz sistemi kuruluyor. Şimdi normalde bir para kazanan devlet kurumları var. Bir de para harcayan devlet su işleri veya karayolları gibi devamlı para harcayan. Normalde para kazanılan yerlerden piyasa yapıcı bankalar diye bir terim konulmuş. Onlara devletin parası veriliyor. %20 ile misal örnek veriyorum. Oradan %40'la diğer devlet bankaları alıyor. Diyor ki biz kendi kendimizi soydurmayalım. Biz bunu havuz sistemi kuralım. Devlet bankalarında toplansın para, oradan da harcansın diyor. Bu şekilde 10 milyar dolar yıllık tasarruf sağlanıyor mesela. Bu şekilde devam ediyor. Borçla abat olunmayacağını ki şu anda da borç faiz sarmalında şu an devam ediyoruz. AK Parti hükümeti 19 senede 500 milyar dolardan fazla faiz ödemiş. Eğer bunlar ödenmeseydi vatandaştan bu kadar vergi alınmazdı. Enflasyon bu kadar olmazdı. Bir sürü şeyler sayabiliriz. Meselenin özü faize karşıydı. Onun haricinde 54 hükümet zamanı işçiye, memura, emekliye adamın 100 lira maaşı vardı mesela, 100 lira seyyanen oldu 200 lira. %50'de hatta sendikalar %30'da geliyor. Olmaz diyor, %50 yapacağız diyor. Böyle bir hükümet gelmiş değil şu ana kadar.
Ben de onu diyecektim. Memura en çok yüksek maaş zammını veren Necmettin Erbakan, emekli yani hepsine veren ama baktığımızda oyun karşılığında alamayan bir siyasi parti olarak tarihe geçmiştir bence.
Emekliye, işçiye. Evet. %21 ile gelmişti o zaman. Hatırladığım kadarıyla iyi bir oy oranıydı.
Sayın Başkan %20 ile geldi ama verdiği rakam zam %50 idi ve %50 rakamını Türkiye Cumhuriyeti'nde gören yok şu an.
%50, %50. Şimdi, evet.
Net.
Şimdi göremiyoruz ama yapılmak hani halik bilmezse malik bilsin denir. <laughs> Sonuçta bu insanın, toplumun refah düzeyini yükseltmek lazım. Ben geçenlerde aynı şeyi söyledim. Mevlana'nın bir sözü var. Sokaktaki çocuğun eline elmayı vermezsen acı soğanı dişlemeye devam eder. Ben doğdum, 50 yaşına geldim. 50 senedir yolsuzluk, yoksulluk, ondan sonra vergi üstüne vergi, zam üstüne zam, enflasyon, enflasyon. Hep bunlarla. Gerçek de bu böyle mi? Yani gerçek olması gereken bu mu? Bir paranın değeri olması lazım. Bu karşılıksız basılmaması lazım. Bunun karşında rezerv olması lazım. Para değerli olması lazım. Üretim de çok olması lazım ki Osman Altuğ profesör o anlatıyordu işte yumurta ve tavuk ve arz talep meselesinde üretim çok olduğu zaman ne olacaktır? Fiyatlar uygun olacaktır. Enflasyon, faiz ve vergi olmaz zaman insanımız rahat edecektir. Biz de o günleri görmek istiyoruz yani. Ben kendim şahsı olarak, hani ben bir siyasetçi olarak burada karşınızdayım ama bir vatandaşım. Yıllardır ben bunun içinde yaşıyorum. Artık bunların değişmesi lazım gerektiğini düşünüyorum açıkçası. O zaman işte dediğim gibi 100 lira maaş alana 100 lira seyyanen ilave %50'de zam olunca ne oldu? Ya işçi memur değil mi? Borçlarını ödedi emekli. Ondan sonra cebini para gördü. Ondan sonra gitti alışveriş yaptı. Alışveriş yaptı. Ortada para bollaştı. Esnaf da rahatladı. Ne oldu? Ticaret arttığı için vergi de fazladan toplandı. Vergiyi artırmadan ne yapıyorsun? Geliri artırıyorsun. Bu şekilde olması lazım diye düşünüyorum. Yani insanların cebine işte enflasyon %35, adamı %7,5 ver. Bu şekilde bu çözüm değil yani. İnsanların refahını, ferahını ulaştırmaz. 11 aylık süreçte o D8'leri kurdu. Neden D8'leri kurdu? İslam ülkeleriyle 8 tane devlette kendimiz üretelim. İlla Avrupa'ya veya başka ülkeye ihracat yapmak zorunda kalmayalım. Aramızda 8 ülke geliştirelim. Her ürünümüzü gidelim onlara satın alalım. İslam dinarını kuralım. Yani bu Amerikan dolarının hegemonyasını ortadan kaldıralım istiyordu. Ondan sonra D60'lar vardı. Ondan sonra D160'lar. Yani Siyonizm her tarafı ele geçirmiş. Para sistemini, ilaç sistemini, gıda, silah her şeyi ele geçirmiş. Ne yapman lazım? Birlik beraberlik olman lazım. Bu şekilde bir projesi vardı. Doğrusu da buydu. Ama maalesef geldik 28 Şubat'a. Fadime Şahinler, Mehmet Kalkancılar, hiç ismi duyulmamış ki daha sonra birisi eroinden, birisi de pavyonda, hani hiç dinle alakası yok.
Ali Kalkancılar, Müslüm Gündüzler.
Ondan sonra Azimendi tarikatları, bunlar böyle kenarda tutulan insanlarmış demek ki. Bunu günler için kullanması gerekiyormuş.
Her zaman olduğu gibi.
Kullanıldı. Her zaman bu şekilde insanlar algı oluşturuldu. Ondan sonra bir sürü işte yasak geldi. Hapis cezası verildi. Hatta Vural Savaş o zamanki Cumhuriyet Başsavcısı, biz yani bir şey olması lazım, tarafsız olması lazım. Söylediği şeyi ben hiç unutamıyorum. Diyor ki Refah Partisi'ni biz gömdük, üstüne de beton attık, bir daha ayağa kalkamayacak. Bu şekilde konuşan birisinin verdiği şeyler, kararlar veya verdirdiği kararlar ne kadar doğru olabilir?
Adil olabilir.
Ne kadar adil olabilir? Refah Partisi kapattıktan sonra Fazilet Partisi kuruluyor. Ama Fazilet Partisi Refah'ın devamı diye o da kapatılıyor. En çok kapatılan herhalde başka bir şey yok bizim partimizden. Sonra
Ama kapatılmasının sebeplerinden en büyük sebep de gösterge terör örgütü gibi lanse edilip kapatılması. Yani İslami bir oraya doğru yol aldıkça yeniden bir siyasi parti kuruldu. İşte Fazilet Partisi de kuruldu. Kapatılmasının sebebi de oydu yani. Çünkü güçlü bir akım geliyordu. Görünen o. İşte Refah Partisi'nden sonra Fazilet Partisi de güçlüydü yani sonuç itibariyle.
evet, önü kesilmesi lazımdı.
Önü kesilmesi lazımdı. Her zaman olduğu gibi bir örgüt yapılanması neticesinde kapatılan siyasi parti olarak gündeme düşmüştü.
Aynen, aynen, aynen. O şekilde daha sonrasında Saadet Partisi kuruluyor. Ben de orada da görev yaptım ama orada yeterli o enerji, heyecan yoktu benim anladığım, gördüğüm kadarıyla. Sonra bir daha bölünme, Has Parti bu şekilde dağıldı. Adil düzeni mücadelesini sonuç olarak veriyoruz. Rabbim mekanı cennet etsin. Rahmetli Erbakan hocamızın ülkemiz için yaptıklarından dolayı da minnettarız. İnşallah bundan ilk 40 yıl diyoruz biz ona. İkinci 40 yılı oğlu Fatih Erbakan'la inşallah başlattık ve sonuçta da zafere ulaşacağız inşallah.
Asıl soruma geçeyim o zaman.
Buyurun.
Ben de Erbakancıyım diyorsun, sen de Erbakancıyım diyorsun, o da Erbakancıyım diyorsun ama siyasi partiler, yani Milli Görüş sorusunu sordum ama baktığımızda Saadet Partisi'de biz de Erbakancıyız diyorlar. Siz çok güzel özetlediniz aslında.
Evet.
Okul çağından sanayi çağına, teknoloji çağına, siyasi adamlığına, ta ki vefatına kadar çok güzel bir şekilde derinliğine kadar inerek açıkladınız.
Evet.
Erbakancı kim?
Şimdi söylemler önemli değil. Fiiliyat, icraatlar önemli. Bence o. Yani herkes söyledikleri şeyler herkesin güzel. Ama temeline indiğimiz zaman Siyonizmle, faizle, yani içine ülkenin düştüğü bu. Mesela Genel Başkanımız diyor ki hesaplanmış bu hane halkı artı özel sektör artı devlet borcu 900 milyar dolara gelmiş. Şimdi düşünün bir tabii yatırım için diyecekler, şu diyecekler, birçok yatırım özel sektör yapıyor. Burada mesela yollar yapılıyor, yapılsın mı yapılsın. Ama Fatih Erbakan diyor ki ya geçenden 12 dolar, geçmeyenden 40 dolar niye alıyorsun diyor. Yani biz yol yapılmasın, hastane yapılmasın, bütün işler durdursun değil. Devlet borçlarını bitirmesi lazım. Bir şirket düşünün veya bir iş yeri düşünün, 100 lira kazanıyor, 300 lira harcıyor.
Ama borçlanmadan olmaz diyorlar.
Borçlanmadan niye olmasın ki? Milli Kaynak kitabımız, ben onu getirmeyi unuttum mesela. Orada 15 maddede Yıllık 125 milyar dolar ek kaynak paketimiz var. Kitap olarak yaptık. Gerekli her yere de yolladık. Hani bu bizim, biz bunu açıklamayalım da demedik. Herkes bundan nasibini alsın. Ülkemiz kalkınsın diye. Orada birçok ağırlıklı olarak enerji sektörleri vardı. Gübresinden birçok sektör var. Perlitine kadar. Doğalgazı, ondan sonra enerji santrallerinden, ondan sonra kullanılmayan fazla suların barajlara, diğer barajlara aktarılması, ondan sonra tarımın güçlendirilmesi, onun haricinde hayvancılık vesaire. Bu şekilde bir kitabımız var. Şimdi ikincisi ve üçüncüsü Profesör Doktor Doğan Ağabey tarafından onlar da hazırlanıyor. Onlar da inşallah basıldığı zaman yine gündem yeri gelirse konuşuruz. O şekilde söyleyeyim. Yani sonuç olarak milli görüş nedir? Üretimdir. Milli görüş yerli üretim ve yerli tüketimdir. Şimdi bakıyoruz bütün kullandığımız her şey, arabasından telefonuna kadar her şey değil mi? İthal. Niye biz yerli üretmiyoruz? Niye bizim kendi işte işletim sistemlerimiz yok? Geçenlerde bir mesaj firması dedi ki benim dedi şartlarımı kabul ediyorsanız ediyorsunuz, etmiyorsanız kapatıyorum. Eğer insanlar tepki göstermeseydi ki yarın hepsini satın aldığı zaman alternatif mecbur kabul etmek zorundasın. Kendi mesajlaşma sistemimiz bile yok yani. Şimdi Çin'de QQ diye, WeChat diye program var mesela. Onlar kendileri yapmışlar. Yüklemişler, sistemde işliyor. Biz niye yapamayalım?
Son 5 dakika Sayın Başkan.
Evet. Buyurun.
Peki genel bir siyaset tablosu da çizdiniz aslında. Siz diyorsunuz ki Türkiye'de borçlanmayla değil, üretimle, milli üretimle iyi bir yerlere gelineceğinin ifadesini kullanıyorsunuz.
Evet. Üretimle. Kesinlikle. Aynen.
Peki yapılan hizmetlere karşı değiliz de ifadesini kullandınız ama olması da gerektiğini söylüyorsunuz ama borçlanmayla
Hizmet yöntemde yanlışlık var bize göre.
yöntemde yanlış kal. Peki bunu her yerde dile getiriyorsunuz sizin açınızdan da. İnsanlardan nasıl bir tepki alıyorsunuz Sayın Başkan? Yani gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki siyasi oluşumu başlattı Sayın Fatih Erbakan diyor mu halk?
Kesinlikle. Hani bunu herkes böyle hani kesinlikle biz zaten ihtiyacız falan diyebilir. Biz geziyoruz. İnsanlara dokunuyoruz. Pazar yerler. Nerede kaldınız? Artık yeter. Geçinemiyoruz diyor insanlar. Bu sistem devam ederse daha da kötü olacak. Yani baktığı zaman bir küresel Birinci Dünya Savaşı'nda mesela krallıklarla değil mi? Savaşlar olmuş krallıklar arasında. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda devletler arasında. Üçüncü Dünya Savaşı olursa şirketlerle devletler arasında olacak.
Oluyor gerçi şimdi.
Ya küresel bir elitler ve köleler.
Evet.
Biz köle olmak istemiyoruz. Köleliğe karşıyız. Bunun için elimizden gelen her türlü mücadeleyi her alanda vermeye de hazırız.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Sayın Başkan?
Bir alternatif var. Bir çözüm yolu var. İnşallah herkesi Yeniden Refah Partisi'ne ve desteklemeye bekliyoruz. Çınar'da yerimiz de var, il binamız. Buyursunlar gelsinler. Bir çayımızı, bir acı kahvemizi içsinler inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık diliyorum.
Davet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun, var olun.
İnşallah başarılarınız daim olur diyelim. Çünkü siyaset yapmak işte kolay değil.
İnşallah.
Hem emek, hem zaman, hem de maddi açıdan sıkıntıların bir arada oluştuğu bir dönemde. Ben de şunu söylüyorum. Genel siyasette muhalefet, ana muhalefet olabilirsiniz. Çünkü devletten katkı aldığınız partiler, siyasi partilerde siyaset yapmak biraz da nebze olsa kolaydır.
Kolaydır.
Ama sizin gibi hiçbir yerden destek almadan siyaset yapmak zordur. Aslında sizler yüreğinizi katıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu esnada da tekrardan Profesör Doktor Necmettin Erbakan Hoca'yı da rahmetle anıyoruz diyorum. Evet sevgili dostlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın efendim.